Evet arkadaşlar. Şu anda müzeye girdik.
Ne güzel. Ne güzel. Biraz tutsunlar. Bak bunlar şurada. Bak tek tek şurada oturuyor.
Bunlar gazlı lambalar arkadaşlar. Buradan fitili var. Bunlar e, bizim Karadeniz deyimiyle e, şişeli lamba derler buna. Ama Diyarbakır ağzıyla ne der bilmiyorum. Çok eski, enteresan bir sandalye ve yanında masası var. Yıllanmış kilimler. Ee, seccade de olabilir bu diye düşünüyorum. Çünkü burada te tezbisi var. Burada bir çubuk örtüsü mü diyelim buna.
Anne bak, ressam taşı var.
Ne? Sandalye böyle.
Vay vay vay. Bu ne böyle?
Televizyon bile var. İçinde Minecraft var ya.
Eski değirmen.
Abi bak.
Zannedersem evet. Sanırsam bu değirmenin e, portatif eski değirmenlerden. Evet. Şey, Seccade.
Bak dört ayaklı minare burada. Bir, iki, üç, dört.
Bakalım.
Getirdi.
Poşetim.
Getirdi.
Gel.
He.
Kapıda kalmadı.
He, belki orada kaldı.
E bir bak.
Buradan diğer e, binaya mı geçiyorum?
Evet.
Buradan yukarıya gelsin geldikten sonra karşı binaya.
Yukarı e, öbür binaya mı geçiyor? Yoksa?
Yok, buranın üstü.
Ha, bu.
Yok bu şeyde.
Tamam. Bir üstüne de bakalım. Aa, burası da. Vay.
Wow.
Of Simoş, burası harika ya.
Asıl anne anne. Seni ilgileneceğim bir bizim var.
Burada böyle bir eski, herhalde buna koltuk diyordular eskiden. Evet, burada taş ama ne taşları, e, günümüzden kıl kap. <clears throat> Bunlar eski e, tarihte iğne arkadaşlar. Herhalde e, bunlar e, kemikten yapılmış iğne, bu iğneler. Bunlar günümüzün iğneleri. Şunlar. E, ama bunlar dahi eski. Bunlar demirden yapılmış iğneler ama çok eski. Bunlar da kemikten yapılmış iğneler. Eski. Bu nedir? Bunu e, arkadaşlar inanın ben de çözemedim. Bunu bilen varsa yoruma yazmas, yazmasını istiyorum. Eski yemek tasları. Eski insanların yediği e, kepçe, yemek kepçeleri ve tabakları. İşte bunlar benim ilgi alanıma girer arkadaşlar. Aa, barabenliğe, tekarruf. Bar, barabenliğe benziyor ama tekarruf ama bir değişiği herhalde. Bunun tarihi kaç olduğunu, bu da e, çok eski iki, dört, altı mermi atan, yani Lekant'ın bir değişiği diyelim. Eski Rus Lekant'ının bir değişiği. E, şunlar baltalar. Bunlar hepsi savaş aracı arkadaşlar. E, eskiden olduğu gibi ok başlıkları.
Vay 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 vay. Arkadaşlar harbi zırh ya. Bu ne ya? Vay. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim. Acaba bunu hangi insan? Vay anam, vay anam. Bunun ağırlığını, bunu taşıyan asker, komutan kim ise, yani ne kadar kuvvetli bir insandı ki. İnanın kal, yerden kalkmıyor arkadaşlar, yerden. Of. Ama o bunu giyebiliyordu ve hareket ediyordu. Yani kılıç sallayabiliyordu. Yani düşünebiliyor musunuz? Ee, ne kadar kuvvetli bir asker olduğunu. Arkadaşlar inanın yerden kalkmıyor. O kadar ağır. Maşallah. Eski şey, eski insanlardan kim kaldı ki artık? Her şey bozuldu gitti. Bunlar kesme aracı e, sanırsam. Neydi bu? Damga mühür, taş, damga mühür, taş, mühür. Bunlar eski çuvallarımız. Bunlara tahıl konurdu. Ama eskiden her şey güzeldi be. Şimdiki modern çağda e, şu eski olanları kullansak inanın bu dünyada çok şey değişir. Bunlar eski paralarımız. Vay. beş yüz Türk lirası, bin Türk lirası, yirmi Türk lirası, yüz Türk lirası. Çok eski bir paralar bunlar arkadaşlar. Tarihleri üzerine Ocak bin dokuz yüz yetmiş. Ocak on dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş tarih ve bin iki yüz on bir sayılı kanuna göre çıkarılmıştır. on dört Ocak. Arkadaşlar ben dünyada yoktum. Emin olun dünyada yoktum. on kuruş. Ah, ah.
Çay evde
Yazısı nerede? Çay önü hücre planlı evler.
İğnelere bak, önceden böyleymiş iğneler. Mesela sonradan böyle çıkmış. Baştan iğneler böyleymiş bak. İşte sonradan böyleymiş.
Böyle
Yani
Vallahi burada bir gömü var.
sonra buraya yerleştirmiş, sonra buraya yerleştirmiş.
Ama insan iskeleti
En sonunda böyle. İlk baştan böyleymiş.
Nasıl şey?
kaç yüzyılına ait olduğu e, burada altı bin altı yüz altı bin üç yüz B C diye bir şey. Milattan önce, ha milattan önce altı bin altı yüz. Vay be. Evet, bu da oradan çıkarış şekli.
Senin ama sen bilmezsin. Benim ninenin de var. Böyle yün, koyunların yünlerini iplik yapıyor. İplik yapıyor.
Galiba mumyalanmıştı arkadaşlar. Evet. Allah rahmet etsin. İnşallah. Kaç yüz yılında yaşamış bir insan iskeleti ve dişleri halen çürümemiş.
Yavaş yavaş. Çocuklar da yapamaz.
Dişleri halen çürümemiş arkadaşlar. Vay anasını ya. İnanın şok oldum şu anda, şok. Maşallah ya. Vay be.
Ama
Allah rahmet etsin. Burası da böyle. Bu e, sanduka herhalde veyahut da bebek mezarlığı, kral, kral, kralın bebeğinin mezarlığı. Böyle bir haç işareti var üzerinde. E, bilmem görüyor musunuz? Şu. Hristiyan bu. E, Bu kafataslı yapı. Kafataslı yapıymış bu arkadaşlar. Kafataslı yapı. Kafatası nerede? Onu bir türlü başa göremedim. Kafataslı yapı. Şu şöyle göstereyim. <clears throat> Eski takılar. Evet. Nazarlık. Evet, buradan geçiyoruz. Tekrar koltuk takımları arkadaşlar. Ee, şuradan. Burada her şey, istediğin ne var ne yok, her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Bunlar terzi malzemeleri mi desem eski tarihlerde ee, yok, takı. Takılar herhalde. Burada da yazıyor. Ee, yine kıyafet üzerine fark edilebildiği öne çıkmak için. Evet, takıymış arkadaşlar bunlar. Takı. Bunlar elini yüzünü e, sabah yıkadığımız eski çağdaki tas ve sürahiler. Hmm. Herhalde bu bakır bir kazan dönüyor. Ee, burada da şeyini zaten size yazdım. Ne olduğunu. Ee, konik gövdeli kova, düz bir tabanı ve Kovaymış bu arkadaşlar. Evet, kova. Tabii her, her zamanki gibi canım bayrağım. Aşığım sana, aşık.